Kırmızı ışıkta duralım, yeşil ışıkta geçelim, sarı hazırlanalım. Hadi beni sevdiğini soruyorsun. O zaman neden söyleyeceksin?
Anneler babalar, aşırı hıza dikkat. Kaybedilen tek şey hayat. Unutmayın.
Babacığım, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim İlhan.
Biliyor musun? Emniyet kemeri bizleri koruyan ücretsiz bir sigortadır.
Aa, öyle mi? Aferin oğluma.
Hadi bende sıra.
Tamam.
Babacığım, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim kızım benim.
Emniyet kemerimizi takalım ki düşmeyelim.
Ya bak gördünüz mü?
Ethem, babam çok süratli gidiyor.
Bir dakika, şimdi babama bir şey diyeceğim. Baba, yavaş gider misin? Dışarıyı seyredemiyoruz.
Baba, tekerleklerinle geleceğimizi ezme lütfen.
Trafik kurallarına sadece insanlar uyuyor. Trafik kurallarına sadece insanlar uyuyor.
Baba, sana bir soru. Geçirdiği trafik kazasından sonra kanlar içinde çıkıp çarpılmış arabasına üzülen kişiye ne denir?
Aracınızı kaderiniz değil bilginiz yönetsin. Çünkü kazalar çiğnenmiş kuralların intikamıdır.
Arkadaşlar, kırmızıda duracağız, sarıda hazırlanacağız, yeşilde geçeceğiz.
Aa baba, aklıma bir şey geldi. Sana bir şey Sorabilir miyim?
Ne geldi oğlum? Ne geldi?
Söyleyebilir miyim yani?
Ne geldi?
Baba, biliyor musun? Emniyet kemeri bizleri koruyan ücretsiz bir sigortadır.
Aynen doğru.
Kırmızı ışıkta duralım, yeşil ışıkta geçelim, sarı hazırlanalım.
Unutmayınız. Uyulan her kuralın bir nedeni, uyulmayan her kuralın ise bir bedeli vardır. Trafikte dikkat, hayat kurtarır. Trafik haftanız kutlu olsun. TRAMAY.